Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Daha önce de söylediğim gibi bundan sonra bazı konuları, bazı olayları kısa kısa videolarla size iletmeye çalışacağım. Bu konuda kendi düşüncelerimi size iletmeye çalışacağım. Çünkü yazdığımız zaman, yani makaleler yazdığımız zaman, köşeler yazdığımız zaman çok fazla rağbet etmiyor. Ne yazık ki bizim izleyicilerimiz, bizim canlarımız okumayı pek fazla sevmiyor sanıyorum. Tabii bunu herkes için söylemiyorum. Mutlaka okuyanlar da çoktur. Onun için kısa kısa videolar sürekli çekeceğim bundan sonra. Sevgili dostlar, biliyorsunuz bir deprem olayı yaşandı Türkiye'de. Arada uzun bir zaman da geçti. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun topladığı bağışlarla ilgili bazı sorunlar yaşandı. Bu sorunlar ne zaman ortaya çıktı? Genel kurulda ortaya çıktı. Genel kurulda kendi denetleme kurulu bazı belgelerin eksik olduğunu, işte toplanan paralardan bu konteynerleri teslim eden konteynerlerde isaliyelerin olmadığını, teslim tutanaklarının olmadığını, faturaların olmadığını, seri numaralarının olmadığını söyledi. Ve bu bugüne kadar da ABF tarafından ortaya gerçekten de konulmuş herhangi gerçek bir belge ortada ne yazık ki şimdiye kadar yok. Bu konuyu bugün dile getireceğim sizlere. Niye diyeceksiniz? Çünkü birçok kişi şunu söylüyor. Ya kardeşim fazla karıştırmayın, fazla üzerine gitmeyin. İşte kol kırılır, yen içinde kalır mantığına hareket ediyor. Ya bu değil, bu böyle asla ve asla kabul edilemez. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer içeride bir hata yaşanmışsa, bir yanlışlık yaşanmışsa bu ancak onun bir an önce temize çıkarılması ve bir an önce Alevilerin sırtında bu kamburun alınması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu gerçekten de sadece Almanya yahut da Avrupa ülkelerini ilgilendiren bir konu değil. Bu bütün dünya Alevilerinin sırtında bir kambur ve bunun bir an önce mutlaka bütün belgelerinden ortaya konması gerektiğine inanıyorum. Ve ancak o zaman biz bunda kurtuluruz. Yoksa aksi takdirde bu iş hepimize, yani gittiğimiz toplantılarda, bazı konuşmalarda bile bize şu söyleniyor. Ya arkadaşlar bakın, biz şimdiye kadar Aleviler hakkında böyle bir şey hiç aklımıza gelmezdi. Biz Alevileri daha düzgün, daha temiz bildik ama bu olay gerçekten de bizi de kökten sarstı diyen birçok insan, birçok canımız var. Yani bunlar Alevi değil, Alevi olmayan insanlar tarafından bize bu suçlamalar geliyor. Onun için şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de bunu yani teslim tutanaklarını yayınlarsınız, faturalarını mı yayınlarsınız, işte ne bileyim isaliyeleri mi yayınlarsınız, seri numaralarını mı yayınlarsınız? Lütfen bunları bir an önce yayınlayın. Biz de bu kamburdan kurtulalım. Yani bu iş sadece sizi ilgilendiren bir iş değil, kusura bakmayın. Yani bir gazeteci olarak, halk adına görev yapan bir gazeteci olarak, özellikle Alevi halkı adına görev yapan bir gazeteci olarak bu konuyu sürekli dile getireceğim. Başta da söylemiştim. Bununla ilgili çok fazla bir şey yazmadım.
Haber de yapmadım çünkü elimde bir belge yoktu. Ben bugün Alevi kurumlarından bunun kendi ellerindeki tutanakları, belgeleri yayınlamasını istiyorum. Tutmadıysanız, belge yoksa elinde, elinizdeki televizyona gidip buradakilerini getirip ortaya koymanız lazım. Yoksa ya biz götürdük, teslim ettik, işte Alevilikte işte alan verle ver, alan elle ver el belli olmaması gerekir. Bu tür şeylerin arkasına saklanarak bunlar yani bundan kurtulamayız. Hepimiz kurtulamayız. Yani bir kişi iki kişi için bunu söylemiyorum. Hiç kimse bundan kurtulamaz ve bunu bir an önce temize çıkarmamız gerekiyor. İkinci bir olaysa dün değil evvelsi gün bana bir telefon geldi. Türkiye'de gerçekten de güvendiğim, tanıdığım, güvendiğim bir canımız beni aradı ve şunu söyledi bana. Dedi ki arkadaş sizin hani sürekli üzerinizde durduğunuz 90 konteyner işte Almanya'da toplanan, işte bir Almanya ve bir iki bölgede toplanan para değil. Bundan daha çok büyük rakamların olduğunu söyledi. Gerçekten de kanım kurudu. Ya böyle bir şey olmuş olamaz dedim. Var dedi, yani ben bu konuda biliyorum dedi. Tabii ben kendi bu arkadaşımızın bunu bana bildiren arkadaşımızın haber kaynağımın kesinlikle ismini vermeyeceğim. Bunu başta söyleyeyim çünkü bu ilkesizlik olur. Söylemine göre şöyle, Almanya'da yaklaşık 2 milyon üzerinde bir para toplanıyor. Diğer de o bölge, bazı bölge ülkelerinde toplanıyor ama bunun dışında Avustralya'dan tut Amerika'ya, Çin'den tut bilmem Kanada'ya, Amerika'ya varana kadar birçok bölgede deprem için para toplanıyor ve bu paralar Türkiye'de işte Alevi kurumlarının başında Zeynel Abidin Koç'un olduğu söyleniyor. Bilmiyorum. Tabii ki iddia olduğunu bir daha söylemek istiyorum. Başında Zeynel Abidin Koç'un olduğunu, kurulan bir masa olduğunu, bu masaya paraların aktarıldığı söyleniyor. Yani bu paraların da akıbetinin belli olmadığı söyleniyor. Yani bu gerçekten de çok korkunç bir olay, bilmiyorum. Yani benim sizlerden ricam özellikle bu o kurulan masada kimler vardı, kim yoktu bilmiyorum. Kimsenin ismini de vermek istemiyorum. Özellikle kaynağımın Zeynel Abidin Koç'un adını verdiği için sevgili Zeynel Abidin Koç'un adını ben de burada söylemek istiyorum. Burada bir masa kurulduğunu ve bu diğer bölgelerden de çok büyük miktarda paraların geldiğini ve bu paralar, tabii başka şeyler de anlattı bu kaynağım bana ama ben bunu burada şimdilik bazı kurumları, bazı medya kurumları, bazı diğerlerini yani zan altında bırakmak istemiyorum. Onun için bu konuda çok fazla açıklama yapmayacağım ama tabii ki bu konu hakkında eğer bu masa, yani bu şeyin geldiği, yardımların geldiği söylenen bu canlarımız, işte bu masayı kuran, o yardımları toplayan canlarımız bu konuda açıklama yapmazsa elbette ki bununla ilgili de önümüzdeki dönemlerde yeni yeni açıklamalar yapacağım. Yani bunu kesinlikle kimse bunu yani daha bırakın ne olmuşsa olmuş üstünü kapatalım mantığı Alevi inancına, Alevi yoluna, Aleviliğe asla ve asla sığmaz ve bu tür hiç kesinlikle bir yaklaşım içinde olmayacağımı da şimdiden söylemek istiyorum. Benim sizlerden ricam, Başta işte ABK olmak üzere, ABF olmak üzere, işte ne bileyim Türkiye'deki bu masa olmak üzere bu iddiaların bir an önce delillerinin ortaya konması, yani yardımların nereye dağıtıldığına dair belgelerin ortaya konması ve bu kamburun sırtımızdan kaldırılması gerekir. Yani bu yüzümüze atılmış bir çamur gibi arkadaşlar. Yani siz pek fazla ilgilenmiyorsunuz ama bu işin, olayın gerçeği bu. Çünkü gittiğimiz her yerde eleştiriler arıyoruz ve sürekli yeni yeni iddialar ortaya atılıyor. Yani bu çok mu zor sizin için acaba? Ya işte nereye ne verdiğiniz, ya isaliye aldınız mı, işte fatura aldınız mı, işte hiçbir şey yapmadıysanız teslim tutanağı aldınız mı siz konteynerleri verdiğiniz yere mutlaka yani orada kime verdiğinize dair elinizde belgelerin olması gerekiyor. Ya bunları açıklayın arkadaşlar. Bunlarda kimse, siz bunları açıkladığınız zaman kimseye ne bir hakaret etmiş oluyorsunuz ne kimseyi küçük düşürmüş oluyorsunuz. Deprem döneminde yaşanmış mağdur canlarımıza yardım etmiş oluyorsunuz. Bu da büyük bir iyiliktir ve bundan ne çekinecek, ne utanılacak, ne de başka bir şey var. Yani bu gayet normal açıklanabilir. Gerçekten de bu yani son gelen telefondaki söylenenler, ben şimdilik rakam belirtmek istemiyorum. Ama yani korkunç olaylar yani. Bunlar gerçekten korkunç olaylar. Bu Aleviliğe, Alevi inancı yoluna sığmayacak, inancına sığmayacak şeyler söyleniyor. Yani burada işte Kanada'dan tutun Amerika'dan, işte Fransa'nın bir kısmından, İsviçre'den bazı paraların o söylenen şeyin içinde olmadığını, bunların birçoğunun direktmen işte Aleviler için Türkiye'deki Alevi işte başında bu Zeynel Abidin Koç'un da olduğu söylenen orada kurulan yardım masasına gönderildiğini, koordinasyon masasına gönderildiği söyleniyor. Yani bununla ilgili lütfen açıklama yapın lütfen. Yani bu iş artık gerçekten çığırında çıktı. Bu iş artık gerçekten hepimizi ilgilendiriyor. Bu iş artık hepimizi gerçekten de üzüyor. Bu sadece sizin sorununuz değil arkadaşlar. Siz Aleviler adına yola çıktınız. Alevi örgütleri adına yola çıktınız. Alevi örgütleri dernek başkanlarısınız, kurum başkanlarısınız, federasyon, konfederasyon başkanlarısınız. Bu konu, lütfen bu konuları açık açık ne varsa söyleyin. Yani birilerinin hesabında para olduğu söyleniyor. Almanya'da, başka ülkelerde toplanan paralardan halen hesaplarda bekletilen paraların da olduğu söyleniyor. Yani bu da kabul edilir bir şey değil. Üstünde 3 yıl geçmiş, tam olarak şu anda söyleyemeyeceğim. 3 yıl 4 yıl geçmiş bir yardımın bu döneme kadar işte birçok fakir öğrencinin, birçok üniversiteye giden öğrencinin, birçok o işte o konteynerde yaşayıp da kendi hayatını idame ettiremeyen insanların yardıma ihtiyaç olduğu bir süreçte bu paraların hesaplarda tutulması da mantık dışı bir şey. Benim sizden ricam şu. Açık ve net, bu işin de peşini bırakmayacağım. Yani daha sonraki videomda eğer buna ilgili bir açıklama gelmezse, daha sonraki videomda bana bu konuları telefonla bildiren Can'ın Bazı verdiği bazı değişik isimler var. Bazı işte değişik kurumlar var. İşte bunların içerisinde adını söylemek istemiyorum şimdi. Gerçekten de başka başka işte basın yayından tutun da diğer yerlere kadar birçok kurumun adı geçiyor. Başka isimler de geçiyor. Yani şimdi kimseyi zan altında bırakmamak için hiçbir isim vermeyeceğim ama burada değişik isimler geçiyor. Ve bu konuda lütfen ama lütfen açıklama bekliyorum. Özellikle bu yardım koordinasyonunun başında olan şahısların bir an önce bu açıklamayı yapmasını istiyorum. Çünkü ben bunu kendime bir görev olarak kabul ediyorum. Bir Alevi olarak bir görev olarak kabul ediyorum. Bu söylenen, atılan bu söylenenlerin, bu iddiaların bizi de bütün Alevi camiasında zan altında bıraktığını ve bu şekilde bu işin devam edemeyeceğini biliyorum. Lütfen bu konuda açıklama yapın. Yani kendi aranızdaki çekişmeler, mekişmeler o beni ilgilendirmiyor. Ama lütfen bu deprem paraları konusunda o söylenen 3 milyon üzerindeki Almanya'daki para neyse onu tabii siz daha iyi biliyorsunuz rakamlarını ve bunun belgelerine kanıtlayın. Ve bunun dışında işte Amerika'dan, Kanada'dan, işte İsveç'ten, İsviçre'den, işte diğer ülkelerde toplanan bazı paraların olduğunu, bunların da direktmen işte o masaya gönderildiğini, o Türkiye'de işte Alevi kurumlarının artık kurum mu kişi mi bilmiyorum. Onu şimdi bir şey söylemeyeceğim. Ama Zeynel Abidin Koç'un ismi verildiği için Zeynel Abidin Koç'un da ismini söylemek istiyorum. Bunların lütfen ama lütfen bir an önce açıklamasını, bir an önce açığa çıkarılmasını sizlerden rica ediyorum. Sizlerden bakın özellikle söylüyorum. Sizlerden rica ediyorum. Alevi kurumu, Alevi hareketi, Alevi yolu bu kamburla gidemez. Gidemez. Yani üstünü kapatın demenin üstü kapanmaz. Üstü nasıl kapanır biliyor musunuz? Siz bütün belgelerinizi ortaya koyarsınız. Dersiniz kardeşim bakın bütün belgeler bu, bu, bu. Biz buraya, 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 buraya bu yardımları ettik. İsterseniz buyurun gidin kontrol edin. Yahut da şunu yaparsınız, bağımsız bir heyet, bir işte muhasebe şirketine verirsiniz. Türkiye'de mi olur, Avrupa'da mı olur, herkesin kabul edebileceği, herkesin sonuçta inanabileceği ve sonradan laf edemeyeceği bir muhasebeciler getirirsiniz Aleviler içerisinde, bunu bağımsız bir Alman şirketinden verirsiniz, başka birinden verirsiniz. Bu konu araştırılır, temize çıkarılır. Bu konu da burada kapanır ve Aleviler de Alevilere yakışır bir şekilde bir cem erkanıyla, bir dar erkanıyla dara durur ve bu konu Aleviler arasındaki, yani Alevilerin aslında kendi enerjilerini, kendilerini sömürmeye, kendilerini işte ikinci sınıf insan sayan, halen kendi yollarını inkar eden cemevlerin halen işte Alevilerin birer merkezi olduğunu, işte yol erkan merkezi olduğunu kabul etmeyen sisteme karşı enerjilerini harcamaları gerekirken kendi işlerinde bu enerjilerini de harcamaktan artık ayrılır. Kendi mücadelesini eskide olduğu gibi tek yumruk halinde mücadele etmeye devam eder. Lütfen, elbette ki kimseyi direkt suçlamıyorum. Bazı iddialar var ve bu iddia sahipleri lütfen bu iddiaların gönderildiği, yani iddialar hakkında iddia olan kişilerin bunu kanıtlaması gerekiyor. Yani bunu, evet arkadaşlar, bu kadar yardım. Yani şunu istiyorum arkadaşlar, yani deyin ki biz bu deprem sürecinde işte Almanya'dan şu kadar para geldi, işte Kanada'dan bu kadar para geldi, İsveç'ten bu kadar para geldi, Danimarka'dan bu kadar para geldi, Amerika'dan bu kadar para geldi, işte Rusya'dan bilmem ne, her neyse, hangi ülkeyse bu kadar para geldi. Toplam yekünü bu paranın toplam yekünü bu ve biz bu paraları buraya, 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 buraya harcadık diye bütün belgelerini lütfen ortaya koyun. Bu kamburu bizim sırtımıza kaldırın diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar.